Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Matchday oynuyoruz. Pardon, Matchday dedim. Biraz alışkanlığı. Hmm. Normal standart maç oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Messi'nin ilk maçı. Adam da Messi'yi kullanıyor tabii ki. Patrick Vieira, Romario'su efsane. Ee, bir de iki tane normal kartı var. Bizim takımımız Neymar düştü geldi ama Dembele ikinci aradan daha fazla şey görüyorum. Ee, daha fazla yarar sağlıyor yani. O yüzden onu ikinci yer alacağım. Neymar öyle oynasın. Sıkıntı yok yani. Bakalım Messi'nin ilk maçında neler olacak. O oyunda bir sabah girdim, bir de şimdi giriyorum yani. Çok da girmiyorum. Meşte'yi bekliyorum arkadaşlar. Meşte'ye çok gelirse en azından sıkılmayayım diye. Az oynayayım. Hani oynamayı özleyeyim. Meşte'ye geldiği zaman arka arkaya oynayayım bitsin gibi kafasında yapıyorum hep. Adam Emre'yi seçmiş. Kim başlıyor? O başlıyor büyük ihtimalle. Evet, o başlıyor. Evet. Frankie. Jordi Alba. Lenglet. Patrick Vieira. Ah, Patrick Vieira. Ben çok istiyorum. Dest. Karadeniz. Ter Stegen. Lenglet. Ver açık onu. Hadi be. Yukarı dönecek. Tamam, Allah adamı yanlışlıkla çektim oraya. Boateng kaldı. Ya. Uzun göndereceğim. Tamam. Hayır hayır. Oğlum yanlışlıkla şuta bastım ya. Eyvah eyvah. Boateng işte bu be. Hector Bellerin aldı topu. Rijkaard. Iniesta. Attı pasını Neymar. Ne güzel kaçtın sen öyle ya. Mbappe. Mbappe. Nasıl kaçtı? Nasıl kaçtı? Ya o ben net ya. Plase'yle çok daha net oluyor ama ya. Messi'ye gel top. Hop. Abi çözüm yaptım ya ama. Ne oluyor abi? Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aldık o topu. Değil mi? Attık pasımızı Varane. Bir daha attık. Boateng. Bir daha attık. Hernandez. Şimdi hop gene böyle. Hector Bellerin. Attı pasını Messi'ye. Messi. Attı pasını orada Iniesta. Iniesta şimdi. Neymar. Attı pas. O Neymar nereden çıktı? Le ah. Kafalar karıştı ya. Eyvah, ben yine Varane'ı çektim. İşte bu be. Allah. Tamam, aldım onu. İçeriye. Tamam. Şöyle uzun göndereceğim.
Neymar indirdi. Iniesta. Messi. At artık be. Hector Bellerin şimdi. Şöyle bir şey yapacağım. Mbappe. Hadi be. Ama çıkmadı lan top. Buraya açacak. Hadi be, aşağı döndü ha. Şey demedim. Yukarı açacak. Tamam. Tamam, sakiniz. Baskı yapın. Yap baskıyı. Eyvah eyvah, çok çok tam o çok korkmadım çünkü benim fiziği çok iyi değil. Mbappe. Normal vuracağım. Lewandowski. Lewandowski. Balık gol oldu. Bak burada mesela topun dibine girmem lazım. Hani aşırtma atmam lazım ama zor yakış atamıyorum öyle ya. Hani ve ağacın elini çekeceğim falan çok uzun zaman harcıyor. Bir de zaten internetler falan kasıyor. O yüzden Neymar. Hop. At, at. Hadi be, nasıl oldu oğlum onu? Çok güzel geçmiştim halbuki. Aldık pası. Rijkaard attı. Neymar. Döndü yukarı. Lewandowski. Attı pasını Messi. Bitireyim ben buradan. Messi. Hadi be. Hani Messi'nin bir gol olsun, o gol olsun dedim ama. Romario yukarısı bende. Lan oğlum niye öyle bir şey yaptın? Ben öyle bir şey yapmadım ya. Kapattık kapattık kapattı ya. Neyini kapattık ya? Neyini kapattık ya? Abi Varane'ın mallığını gördünüz mü ya? Varane'ın mallığını gördünüz mü ya? Ben öyle bir şey yapmadım ya. Adamı ben oraya yukarı ko- kovalıyorum. Buradan geri dönüyor ya. Bak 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 şimdi bak. Ha, oraya geçsin ki. Mal ya. Abi ya. İlk yerine bir sıfır önde kapatacaktık. Boktan bir gol yedik ya. Ya ne yapıyorsun acaba? Çok merak ediyorum. Ne yapıyorsun acaba şu anda? Bala attığın golle ne yapacaksın acaba şu anda? Hadi bakalım. Kim oynayacak acaba bu maçı? Evet, ikinci yarıya biz başlayacağız. Onu atmadım. Allah <laughs> kahretmesin ya. Aldım. Ya oğlum. Sakın. Tamam. Uzun göndereceğim. Tamam, güzel. Ee, şurada bir boşluk var. Neymar. Rijkaard. Iniesta.
Hadi alın topu. Eyvah eyvah eyvah. Çok kötü hissettim ya. Tamam çok güzel. At pas artık hadi varan. Ya oğlum oğlum ya. Vuracak oradan ha. Vurmadı. Kapattım burayı. Çok güzel. Ne yapsam ne yapsam. Ben düşünemiyorum. Evet şurada bir boşluk var. Güzel. Hernandez. Attı pasını orada. Rijkaard. Attı pasını şimdi. Ya Neymar sıçtın ağzımıza ya. Oğlum ne oldu orada? Adamın üstüne çıktım. O yaptı değil mi? Ben yaptım. Yok ben yaptım. O dakika altmış altı olmuş. Hiç, hiç dakikaya bakmadım ya. O yaptı. Ben mi yaptım bilemiyorum ya. O yap, ben yapmışım. Maçı durdurdum. Bakalım şöyle. Tamam. Morientes Inzaghi'yi alacağım. Aldım. Dembele'yi alacağım. Bak Dembele bizim işimize yarayacak. Bak Dembele maçı kurtaracak. Şuraya açacak. Aha da. Attık pasımızı Inzaghi. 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 Vurmak zorunda mı kaptıracak çünkü. Oğlum çok güzel vurdu lan. İyi vurdu ha. Messi çıkartmadık tamam. İzleyin şimdi. Ya bir yürü git at affedersin ya. Messi ver. Tamam. Gel. Ne yaptım ben de bilmiyorum ya. Of. Aha. Inzaghi. At pasını Inzaghi. Çok güzel. At. Çok güzelsin. Attık pasımızı Morientes. Morientes. Güzel güzel. Orta açacak şimdi. Bakalım beştir. Ee, on iki. Çok güzel. on iki açtım. O Morientes galiba. Vur Morientes. Hadi be. Çok yavaş oldu. Tamam tamam. Yukarı açacak. Yukarı açacak. Romario bomboşmuş. Yap baskı, yap baskıyı. Hadi yapın baskıyı artık. Çok güzel be.
Uzun göndermeyeceğim. Şöyle başlayacağım. Hernandez. De geçsin lütfen. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Tamam. Al, oğlum bak bunlar bir mallık yapıyor ama. Allah'ım. Al ben oraya atmadım. O yaptı. Aa, ben oraya atmamıştım bakın. Geri sarın, aşağıda haritaya bakın, kim attığımı anlarsınız. Messi. Joy abi yoruldu. Allah kahretmesin ya. Yorulmuş haline bakın. Joy abinin ya. Tamam, çok güzel. Yavaş, sakin sakin. Şöyle yapacağım. At pasını. Dembele, tamam. Hop. Oğlum ben öyle bir şey yapmadım. Niye bir kez yapayım ya? Bitti. Evet, yapacak bir şey yok arkadaşlar. İlk maçı bir bir, yani ilk maçı yapmak zorundayım artık bunu. Evet. Ya ama bakar mısınız yani sekiz tane şutum, yedi tanesi kaleye boş, bir şutum var. Adamın iki tanesi kaleye boş, bir, bir golü var. Bir şutu var yani. İkisinde, ikimizin de bir golü var yani. Yani tamam, bir tane Inzaghi'li uzaktan vurdum. Bir tane Messi uzaktan vurdum. Başka hatırlamıyorum. Var mı hatırlamıyorum yani. Evet. Bu da böyle bir maçtı. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Matchday bekliyorum. Matchday geldiği zaman me-, e, oradaki tüm MyClub'larını alacağım. Ve buradan açacağım. Hangisini açacağımı çok kararsızım. Bir yerde Cruyff, bir yerde Beckenbauer. Ona bakarız artık. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalıma, e, destek çıkarsınız, çok sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.